Nuri Baba yazalım, yaptır dedi bana, tamam mı? Sonunda anladım. Yeter yok. Ama biz demek ki herkes de okuyacak diye bir kaydı yok. Yani ailede denize giden bir tek ben. Balıkçılık yaparsın ne olacak? Diyeceğim bana ki ben yapmayayım da başkasına yapamam. Bu barbuna bak, bu zordur bunu yapmak mesela. Yani bununla diyelim yapıyorsun, altı göz alıyor. O sabah kalkıyordu ezanla, gün açmadan. Hazırlanıp gidecek, bir iki derken ben de onun sesini duyup kalkıyordum. Okulu da asmaya başladım. Devamsızlıktan kaldım 2 sene ortaokul 2'de. Ondan sonra çekti beni kenara, dedi ki sen işte bak okumak istiyorsan okuturum seni. Oku yani dedi. Sakın denize özenme. Ya dedim ki ben okumak istemiyorum. Ben denize geleceğim. Dedi ki denize gelirsen işte böyle zorluğu vardır, şusu vardır, sonra karışmam bak. Sonra deme ki babam beni okutmadı diye. Tamam dedim. Öyle başladı denizcilik maceram. Dedemin balıkçılığı küçük balıkçı. Yani gırgırcı bir şeysi yok. Babam, amcalarım, hani işte 3 amcam vardı ama ikisi babamla beraber balıkçıydı. Dededen öğrendim. Deniz sevdası bizde bitmez. Elimiz, kolumuz, sağlığımız el verdiği sürece devam edecek. Planktonun ne olduğunu bilmiyordum mesela. Duyuyorduk da nasıl bir canlıdır, nedir, ne işe yapar, ne işe yarar bilmiyordum. Mesela bazı balıklar ondan beslendiğini öğrendim. Sadece plankton değil, hamsi yumurtası mesela. Biz yıllar balıkçıyız, hem gırgır hem küçük balıkçı. Yani hamsilik yaptım, palamutçuluk yaptım.
Marmara, Ege, Akdeniz hariç, Marmara, Ege, Karadeniz'de balıkçılık yaptık. Bunun hamsilikten tut, orkinozculuğa kadar gittik. Hamsi yumurtasını ben hiç görmedim. Orada Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde işte kaptanlık yaparken hocalar hamsi yumurtası topluyordular. Böyle bir, onun bir konik bir cihazı var işte, bir şey gibi, pül gibi. Çektiriyorsun, alıyorsun. Onları gördüm. Mezgit balığını biz burada tutuyoruz. Mezgit balığını ben hiç yani hayatımda şey görmedim. İçinde bir hava kesesi var. Mezgit balığı denize tutarsın. Dışarı çıktığı zaman hemen öldür. Meğersem o basınçtan vurgun yiyormuş. Onu da orada öğrendim. O Kadıköy hocalardan gördüm mesela. Senin bir göç haritası var. Çoğu balıkçı daha düne kadar bilmiyordu. Hamsi nereden yumurta bırakıyor, nereye geliyor, işte Karadeniz'in neresinden yumurta bırakıyor, işte bir Romanya'dan bırakıp işte bir Karadeniz'i geçiyor. Sen işte Gürcistan falan hep dolandığını bilmiyorum. Onları orada öğrendim. Benim dedem balıkçı, babam balıkçı, ben balıkçı. Benden sonra yok mesela. Benden sonra oğlum var, okumuş, o denize hiç yanaştırmadım onu bile. Tekneyi versen sürmesini bilmez, kullanmasını. Denizin her kategorisinde çalıştım yani. Balıkçılık anlamında her kategoride. İşte kaptanlığı yaptık, işte Gırgır'da çalıştık, oltasıydı, ağısıydı. Bundan sonra bize deniz işte bir huzurdur, yan gelir olarak. Çünkü ben bu denizden bu hala şimdi bir çocuğum var, kızım okuyor. Ona ek olarak katkıda bulunuyorum mesela. Yani sade maaştan biliyorsunuz olmuyor. Zevkimi de yapıyorum ama birinci amaç ekonomik yönden katkıda bulunmak. Çocukları okutmak. Birini bitirdik, okuttuk. Şimdi ikinci, o da yarı bitirdi. Denizden zaten ayrı bir yaşam da bu saatten sonra olacağını sanmıyorum. Hani ben gidip deniz olmayan bir yerde yaşayamam gibi geliyor bana.